Alo, ne yapıyorsun ya?
Yakaladık seni.
<laughs> Kazandın mı ya?
Kazandın mı?
Yok.
Hayır.
Ben oğlum Nexus'a gittik.
<laughs>
5 kişiyiz. Kyle 5'imizi de öldürdü, 18 level Kyle.
Harbi mi ya? Bizde 1.17-1 Olaf vardı. Abartmıyorum.
Üst koridor mu?
Evet, 1.17-1.
İyi alıştıysan iyi alıştırmış seni.
<laughs>
İyi. Buraya Victor yakışır ya.
Yeter artık.
<laughs> Ne?
İstemiyorum.
Ne alacaksın? Outrange etmen lazım hafif.
Hiçbir fikrim yok.
Outrange lazım. Biraz da Blight'sın.
Orayı alacağım da hiç damage'i yok ya.
Orada güzel. Lee Sin var. Seversin ya. Azir böyle. Azir de güzel olabilir bak. Sever misin bilmiyorum.
Düşündüm Azeri de.
Böyle long range bir şey. Kontrol lazım böyle bize.
Oo.
O adam o tipi galiba, dikkat et. <laughs>
Evet.
We are as one.
Oluşum bir dur ya. Birazdan oynayacağız.
Seninki de dövüyordur onu ha.
Ya.
<laughs> Parçalar seninki.
Motivating.
Beni de döver. Orası ayrı da.
Ravage. Why do they keep breaking? Ravage. This is a fun game.
Aha, Shyvana'nın blue'su duruyor da.
Ravage. I hear soft things.
First blood.
Ravage.
Haha.
Double kill.
Oğlum yüzyılın bait'ini attık topta.
Nice. Bravo bravo.
Oğlum pushlasana lan şurayı.
Kong SS.
Güzel.
Çık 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 çık.
Tamam. Adamların flashları yok.
Yes, I am a weapon.
Ben çıkmazdım bu arada oradan ya, o krebi ölürüm daha iyi o kreb için. De flash'ı yok, ward'u yoktu büyük ihtimalle.
Allah bu Kong gelmezse 2 wave kaybediyor şu an. Ha, base atmış adam. Geldi, Sheen almış. <laughs>
O 6'dan sonra tekler bu arada da onun haricinde
Time tick ticks away.
İhtimalle halledeceğiz ya bir şekilde. Çok yanaşmıyorum.
Bing.
yok.
Ravage. Motivating.
Lane gidiyor ileri. Altı olacak bu wave'de. Çok korkuyorum.
Çağır çağır Lee Sin'i çağır. Oğlum bu adam
Tapta tapta Shyvana.
This is very exciting.
kanka bu adam niye topa gelip duruyor ya?
Ravage. Why are they running? Protect. Ravage.
Oğlum adam ulti basmıyor lan. Oğlum ne kötü ulti attım ya.
Bunun flash'ı yok. Direkt flash'la all in attı ya.
Ravage. The ball is angry.
Fog da öldü. Ekmen var. Eku. Allah'ım ne oluyor ya?
Away.
Kevit kurtardı mı? Kevit çok farklısın. Ben oyuncusu yok.
Taşıyın taşıyın.
Ravage. I hear soft things.
File fidlenmiş ya, fidlemişler.
Defansif gideceğim ya. Bot bot çık çık.
Aha. Oğlum bizim adamlar çok fed bu arada. Yuumi ile taşırlar ha direkt.
Evet evet. Ha. Sarıldı.
Nasıl da istiyor mid kulesini. Bizim adam güçlü ya. Onu patlatır direkt. Aa dikkat. Ne oluyor lan?
<laughs> Sildiler bizim çocuğu direkt. Gold aldım mı acaba?
Oğlum ne oldu lan bizim adama?
Away.
Bana da aynısı oluyor işte ya. Hayvanlar çok güçlü. Taşı bana.
Oğlum salsana kili, geri zekalı mısın sen? Lee Sin'sin lan. Oğlum bu adam. Neyse.
This is a Fun game.
Çok bir source alıyor ya. Power'ı alabilirim belki.
Ravage.
Kog'Maw fena fenlendi. Oğlum bizim adam bildiğin free kill Q'yle çaldı bilerek bak. Hayvan herif. Direkt hayvan.
Time ticks away. Ravage. Ravage. Exciting.
Benim de build'im bayağı yavaş olacak ama bakalım. Her türlü oraya anlayayım ama ya. Üçüncü void alırım.
Bakalım Kayle kasıyor hayvan.
We go.
Ne yapıyor oğlum herifler mi de öyle?
Protect.
Bot botta ya.
Geliyorum bir de doğru.
Hayda 2v1 ölmeyin ya.
Aa!
Hayda.
Pulse. We swing. We swing.
Abi ya of. Kaçtığına inanamıyorum.
Buradaki wardları temizledim. Keyboard vardı, temizledim. Aa, bizim Yuumi öldü.
Ravage.
Çok uyuzum ya oyuna.
Kong'un reisi yok.
Motivating.
Kog'Maw kaçmayacaktı ya. Shutdown vardı, lanet olsun. Öldüm. Herkes çok güçlü aslında.
Bırakmak istiyorlar mı? Ay, oğlum şu Kyle'la Shyvana çok güçlü bu arada.
This is a fun game.
Bence onlar... Oğlum adam
Burada lan. 3v1. Yo valla.
alırlar onu ya. Ha. Ben middeyim. Bir şey olmaz herhalde burada. Ben şu Soraka ne yapıyor lan?
Summoner'ları yok Kog'Maw'ın. Ama yanında Soraka'sı var.
I hear soft
Şöyle bir face check atayım.
Bıraktı güzel. Nereye basıyoruz oğlum bunu?
Acele etme ya buradan. Ha bir şeyler oluyor.
Ben koşuyorum oraya, topu saldım.
The ball is impatient.
Oğlum. Savaşsaydık oraya keşke. Ben topa kaçtım. Of, Kayle çok güçlü.
Ravage.
Yürüseniz ya şuna. Adam vurmasın kuleye öyle. Çıksın en azından.
Ben yürümeyeyim ya.
Blinding.
Tower gider. Yine Yuumi gelebilir aslında.
Ravage.
Adam vision olmaması lazım. Temizlediydim.
Bana topside.
Pulse. Ravage.
Oğlum ördek mi şey yapıyor lan?
Ravage.
Abi. Bu şey ya. Oyuncağı bizim çocuğun.
Eyvah.
<laughs>
<laughs>
Fake gitti.
Yürüsem de alamayız herhalde direkt. Yok.
<laughs>
<laughs> Kırdıkça ses çıkıyor.
Harbi ördek falan aldı sandım ya.
<laughs>
Ben bota Herald bastım. Mid'e geliyorum. Bir şeyler deneyelim. Ne yapacağız bilmiyorum ama. Kyle hayvan gibi. Bence bu kadar yavaş oynamak işimize gelmiyor bizim ya.
Adamlar hep pet ki. Onu kestik galiba.
Fedlenmeye devam ediyorlar. Shyvana'yı görmüyoruz ha. Bunlar baron giriyor kanka. Bence baron, ben olsam baron girerim adamların yerinde. Girmemişler. Mid'e geliyorum bu arada ya. Ha Shyvana da burada. Gel gel gel.
Flash'ı yok.
Geldim, arkalarından geliyorum da. Soraka healing'i çok küçük. Geldim bu arada.
Ignite'ım var. Asım! <laughs> Lee Sin geldi neyse ki kurtarıcımız. Allah Kayle gelmiş. <laughs> Dövüşürsünüz ya. Oğlum Soraka ne heal'lıyor ya? Ignite vardı bir de. Ultisi yok. Wukong geldi. Geliyor Twitch. Baitle baitle. Doğdu ama herkes.
Abi.
Dikkat dikkat.
Oğlum ne kötü oynadım ya. Moralim çok bozuk. <laughs>
Kog'Maw çok hızlı koşuyor Ghost'la ya. Skill tutturamadık.
Abi terrible, terrible gameplay oldu.
Aha kaç kaç. Oha oğlum ne vuruyor?
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Allah barona girecekler.
Oğlum adam 3 eşyaymış.
Şu item oğlum Rabadon almış lan.
Abi ya.
Wow.
Çok kötü oynadık orayı. Ben güzel oynasam alırdım direkt de. <laughs> Allah o ne?
<laughs> Shyvana nasıl oynuyor böyle ya?
Kanka arkasında bir de Soraka var adamın. Ne yapacağız ki?
Hani healing'ler nerflenmişti ya.
Shyvana'nın nerf'ü de. Bizim adamı gördüler. Aa güzel, iyi. Aha.
Kal yeter daha. Oğlum 3-2 3-2 de verdik. Tough game.
<laughs> Oyun fena zor.
Karşı red'e gidek.
Karşıya girin de bizim Twitch topu farmlayacak.
Bu vision falan güzel ya.
Gidesim yok o yüzden. Geliyorum ben de ama bakayım.
Ravage. This is a fun game.
Oğlum bizim adamı... Dur kanka dikkat et.
Kaç kaç. Kaç kaç.
Kanka kaç, yine de kaç.
Hadi zıplatmana. Hadi oğlum Twitch. Zehirden mehirden yok mu bir şey ya?
Ölmedi ya la. Ben topa gitmem lazım benim. Oo, bu fight oyunun kaderini belirleyen fight mı?
Evet. Biraz belli gibi aslında oyunun kaderi de.
Kaybedersek bitiyor herhalde.
Bir bana burada.
This is very exciting.
Ah be. Aa bu kim? Biri atladı lan. Belki başlamak kötü bir fikir.
Bu Konga.
Ne yapıyor la bu?
Ben oyaladım. Ben öldüm. Öldük hepimiz. Kaçın. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Kazanmışız.
Oğlum gitsek.
Yok ya.
Gel gel. Vermeyelim bu Drake'i ya.
20 saniye ultim. W'su bitsin ya, dur. Ya.
Ay ah. Oğlum Kayle'ı da öldürürdüm, öldüremedim. Bırak. <laughs> Drake'e dönmeye çalıştım Kayle'ı bırakıp adam Drake'i çok vurunca.
Ben de Drake'i burstlemeye çalıştım da göte bala kaldı ya. Ultim de geldi tüh.
Kayle'ı burstleyemeyiz ya. Kayle base 2'ye atıyor. O çok vuruyor. Onun hasarını geçemeyeceğimi düşündüğüm için bulaşmadım ama. Oğlum Wukong bizim AD carry'i 3 kişinin arasında öldürdü kanka.
Dedim arkaya da 4 kişi ulti attım ha. Gelmesinler diye.
Oğlum Luden almış adam.
Ha dedim ya AP gidiyor diye.
Ne yapıyor lan o Luden? Of ne oldu lan sana? <laughs>
Bir olmadı lan. Bu canım azdı zaten ya.
Çok vurdu adam. Ha sen canın öyle mi? Ha.
Hı.
Kayle 16 oldu. Zort.
Ölüyor. Ha sen ölüyormuşsun. Adamın itemlara bak ya.
Abi bu ne oğlum? Mavım yok.
Hadi Twitch ya.
Patlamış mı?
Karşıda Twitch paramparça eder.
Aa öldürdüler.
Linkine bak.
Güzel. Bottan bota baksana. Base at.
Bakayım bota ya.
Nasıl ya, oyun çıktı? Ben koşacağım da geç kalacağım.
Sen bir daha pushlamaz o ya.
Wave bitti zaten. Kog'un flash'ı yok. Ben 10 saniye doyuyorum.
Oğlum yapıyorlar lan. Ha yapmıyorlar. Yapıyor mu? Shyvana solo yapıyor galiba.
Alır vallahi. Adam her şeyi yapar solo. Adam ağzıma bir koydu az önce. Mavım var bir de mavım. Mavım olmasa hadi neyse.
Ha buradalarmış. <laughs>
Şimdi alırlar işte. <laughs> Koşuyorum ama. Şu bu Kong'u bir tekleyek ya. Gel ultilerimizi de çalarız burada ikimiz yukarıdan. Zor biraz ama. Göstereceğim. 7K. Hazır mısın?
Hazırım.
At 1.
Doğuştan.
Gel ölüyorlar.
Daha var, daha var oğlum, dur. Dur.
Oğlum enayi misiniz? 2K'da.
Hadi go.
Ah be. Kanka çık lütfen. Ay bir şey geliyor. Triple kill çok iyi.
Geliyorum.
Çok hızlı.
Yoldayım, yoldayım, yoldayım.
<laughs> Kalka.
Abi.
Oha be kardeşim. Ay çok güzel.
Anam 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 anam. Vuruyor biraz, dikkat arkadaş.
Onu yapmasak mı ya?
Kaçırdım, kaçırdım. Hadi Yuumi.
Vur lan vur. Oğlum öl lan. Aa. <laughs> Oyunda adam kalmadı yaşayan.
<laughs> Drake geliyor. Bana trolledi, bir daha öyle troller mi acaba?
Ha. Trollemez herhalde. Şu şey
Asım şimdi Rabadon mu? Para bekleyeyim mi, şunu alayım mı? Rabadon'a. 1K gold lazım Rabadon'a.
bence kalkanları yok pek ya. Bence bekler bunun ya. Yoksa ya bu fight'ı kazansak kazanamayacağız ki oyunu.
MR'ları da yok. Ama Drake çıkıyor işte.
Doğru diyorsun. Sen bilirsin. Drake fight'ını hiçbir türlü <laughs> kazanacağımızı düşünmüyorum.
<laughs> Harbi mi? Alayım ya. Yapacak bir şey yok.
Dur ben şu top wave'i bir tane ittireyim.
Rabadon çok daha iyi de.
Al al.
Kaç kill bende kalaydı keşke bu oyun ya. Oğlum, param yok.
Ben şimdi 4 kill aldım.
Hala flash yok şeyin. Shyvana'nın.
Bana mı diyor?
Ne diyor lan?
Nasıl gap yersin bu Tiger'dan diyor.
Aynen sana diyor. <laughs>
<laughs>
Ha kanka. Adamın ultisini aldık. Çok iyi. Dur bana lifesteal salın.
Ne var ya?
Oğlum adam. Oğlum nasıl?
Oha! Ne oldu ya Asım? <laughs>
Ne oldu ya Asım?
Yamulduk yani.
Oğlum oraya kime yatar kanka E attığım yere?
Shyvana 1600 vuruyor E'si.
Oğlum bende MR var, MAV var, MAV.
<laughs> Hadi oğlum oynadın.
Oğlum ulti basıp wave alacaktım da ne oldu bana ya?
Güzel maçtı her şeye rağmen.
Bu kompa geri düşünce imkansız ya kazanmak.
Evet.
Allah. Unfortunate.
Ben kaçıyorum, biraz çocuk bakacağım.
<laughs> Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Arkadaşlar öpüyorum hepinizi. İyi akşamlar, yarın görüşürüz. Yayınlar kısa ve sık. Malum bebek bakıyoruz. Görüyor musun? Gel bak. Gel buraya. Gel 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 gel. Ah. Bebek bakıyorum. Asım'ın yayınına gidin. Çok heyecanlandı bak, görüyor musun?